Evet, Erbaa'dayız. Düğüne geldik. Masal Kır Bahçesi'nin oradayız. Akşam ezanında okunuyor. Şöyle bir gidelim. Herhalde duymadılar. Hayırlı akşamlar, hayırlı akşamlar. Kameradan kaçan var bir tane burada. Hadi gidelim şöyle hadi.
Geliyorum hoca, geliyorum ben.
Evet Arif, hoş bulduk. Düğünümüz hayırlı ve uğurlu olsun.
Allah razı olsun.
Şimdi videoya izin var mı acaba?
Var var, benden yana var.
Senden yana da gelin damatından bir görüşecek de ben boşa uğraşmayayım yani sonra.
Sen benimle görüş. Benimle görüş.
Çünkü bazen çekiyor çekiyor izin vermiyorlar.
Dilek istemez.
He, tamam o zaman.
Bu benim oğlan.
Arif'ten aldık. He. Adı ne bu oğlanın?
Muhammed Günalp Tahmisçioğlu.
Ne?
Muhammed Günalp Tahmisçioğlu.
He. Evet Muhammed.
Nereden geldin de?
Nereden geldin? Düğüne mi geldin? İyi, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Siz de hoş geldiniz. Evet, senin var mı bir diyeceğin?
Sağ ol abi.
Baban ne diyor baban? Ben onunla birlikte çalıştıydım. Önceden söylemişimdi. Babana bolca selamlar.
Aleykümselam. Gel.
Şöyle bir gidelim.
Teşekkür ederiz. Çok sağ ol.
Oldu, sağ ol.
Merhaba hocam.
Evet, merhaba Zekeriya Bey.
Nasılsın?
Ne ettin? Gidiyor mu? Burada mısın?
Buralardayım da şöyle bir arkadaş gelecek, ona bakacağım.
He, arkadaşı bakıyorum.
Düğüne geldik, uğradık. Görevimizi yaptık.
He, oldu.
Allah hayırlı uğurlu olsun dedik, gidiyoruz.
Hayırlı ve uğurlu olsun diye.
He.
He. Şöyle bir gidelim.
Burası herhalde, bilmiyorum.
Tahmisçioğlu ve Şahin aileleri hoş geldiniz demiş. Evet Eyüp ve Zeki abi.
Sen geç kaldın ya.
Anca geldik, gelebildik ya. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, sağ olun.
Hayırlı uğurlu olsun diye düğün.
Başkanım hoş geldiniz.
Başkanım hoş geldiniz. Eyüp hayırlı olsun.
Teşekkürler.
Baldızın mı diyek, bacanağın mı diyek? İkisinin mi?
Her ikisi de.
İkisinin he.
<laughs> Aklına ne geliyorsa.
He. Sen nasılsın, ne diyorsun daha?
İyi, biz buradayız.
He, buradasın.
He. Bu akşam da Hacı'yla düğünleri var, düğüne geldik işte.
Evet. Şimdi nereye gidiyorsunuz?
Namaz.
Ezan okundu.
Hadi görüşürüz.
Benim de abdestim var. İnşallah.
Var. Var.
Evet, düğününüz hayırlı ve uğurlu olsun.
Yok şey yok. Video alıyor herhalde.
Evet hacı, hayırlı olsun düğününüz.
Video alıyor.
Evet başkanım, bir şey diyorsunuz mu?
Evet. Hem aileleri tebrik ediyoruz. Hem de gençlerimizi tebrik ediyoruz.
Evet.
Allah bir yastıkta kocamayı nasip etsin.
Amin diyelim.
Allah hayırlı uğurlu eylesin. Allah hem kendilerine hem ailelerine hem de vatana millete hayırlı evlatlar nasip etsin.
Abi.
Allah utandırmasın.
Her ikisine de değil mi? Her iki tarafa da.
Tabii ki. Böyle ömür boyunca da birbirleriyle olan muhabbetleri, diyalogları hep güzel olsun inşallah.
İnşallah diyelim.
Allah razı olsun.
Sağ ol, teşekkürler.
Benim nikahım var.
Öyle mi?
Nikaha da yetişeyim.
Başkanım sen nasıl?
Samsun'a yola çıkacağım. Sizi görmeden gitmeyeyim dedim.
Sağ ol başkanım.
Allah razı olsun.
Başkanım kız tarafı da bizim köyden. Bizim köyden kız tarafı.
Öyle mi?
Evet evet.
Çok güzel. Tamam. Hadi görüşürüz.
Oldu, sağ ol hadi.
Hadi hayırlı uğurlu olsun.
Evet hacı, hayırlı ve uğurlu olsun.
Sağ ol, çok teşekkür ederim.
He. Silvan, hayırlı olsun düğünümüz. Arif izin verdi video çekmeye. İzin var değil mi? He tamam. He, ben veriyorum izin dedi. Sonra bir problem olmasın da.
Canım yok, hayır hayır.
Oldu, sağ ol. Oğuz geldin mi daha? Oğuz şunu da atsana, unutmayak.
Kimin bu, senin mi?
He he. Gelin tarafına. Sağ ol. Evet Latif. Büyüdün maşallah.
Büyüdük ya.
Ben video çekerken ufak bir şeylerdik önceden ya. Adem de gelmiş, Adem de, Adem de. İrfan gelmişti muhakkak.
Geldi geldi.
Nerede?
Burada.
<laughs> Öyle mi? He. Evet Şehri Bey, sen de geldin. Hoş geldin.
Hoş gördük, hoş gördük. Hayırlı uğurlu olsun.
He, sizin düğün ne zaman, kızın düğünü?
Düğün akraban oluyor mu?
He, akrabamız oluyor kız tarafı.
Evet, varsa niye soruyorsun da?
Senin kızın düğünü ne zaman?
Benim kızın düğünü tahminen daha kesin değil, Kurban Bayramı'ndan hemen sonra.
He, Kurban Bayramı'ndan sonra he.
He, hemen sonra.
Evet, Şehri Bey'in kızının da kurbandan sonra düğünü var.
Öyle dediler, bilmiyorum.
He. Şöyle bir he.
Şöyle bir gidelim.
Sarılmış simsiyah güne, nemli gözlerle yardım göle. Ulaşabilsen bana cennet, selamlar gönder seher eliyle. Ulaşabilsen bana cennet, selamlar gönder seher eliyle.
Amin.